Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Hande Doğandemir'in yaz boyunca neler yapacağı hakkında bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Güzel oyuncu Hande Doğandemir yaz dönemini dinlenerek ve arkadaşlarıyla tatil yaparak geçirmekte. Ünlü oyuncu kış sezonunda tiyatro oyunuyla sahnelerde yer almıştı. Ayrıca yaza girmeden önce de Daha İyi Bir Yarın isimli sinema filminde yer almıştı. Güzel oyuncu 2022 ve 2023 sezonun başlarında yayınlanan Hayat Bugün isimli dizide başrolde yer almış ama proje beklenen ilgiyi görmeyince düşük reytingler sebebiyle yayından kalkmıştı. Oyuncu yaz döneminden sonrası için şu ifadelerde bulundu. Tiyatro devam edecek. Yazdan hemen önce bir film çekmiştim. Festival yolculuğu başlayacak. Sezonda da bakacağız demişti. Yurt dışına yakın bir kız arkadaşı ile gideceğinden de bahseden güzel oyuncu, ayrıca kış sezonunda da henüz bir projesinin olmadığını dile getirdi. Aşk konusunda yalnız bir dönemde olduğunu ifade eden oyuncu, hayatında bir ilişkinin eksikliğini hissetmediğini de sözlerine ekledi. Hande Doğandemir, şu an ben hayatımdan çok mutluyum. Bir gün hayatımda birisi olursa siz de görürsünüz. Ben bunu saklayan birisi değilim diye ifade etti. Yaz dönemini evde geçirdiğini, ailesiyle birlikte olmaya özen gösterdiğini belirten güzel oyuncu, keyfinin yerinde olduğunu da ve dinlenme sürecinin sürdüğünü de sözlerine ekledi. Hande Doğandemir ekranlardan uzun süredir ayrı kalmıştı. Umarım gelecek sezonda iyi bir projeyle tekrar izleyici karşısına çıkar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.